Kayseri Saat Kulesi, 1906 yılında yapımı tamamlanan ve günümüz itibariyle 117 yaşında olan bu sıra dışı yapı, Cumhuriyet Meydanı'nda zamana meydan okuyor. Sultan II. Abdülhamit döneminde Haydar Bey'in desteğiyle Tavlusunlu Salih Usta'nın yapımını üstlendiği, masraflarını ise İl Özel İdare'nin karşıladığı bu yapı, tarihin çeşitli dönemlerinde devlet büyüklerinin de uğrak noktası haline gelmiş, kimi önemli kararların alınması için bir toplanma noktası olmuş. Kesme taştan yapılan kare planlı yapının iç kısmı sarmal şeklindedir. 15 metre yüksekliğindeki saat kulesine helezon merdivenlerle çıkılabilmektedir. Çinko çatısında bir rüzgar gülü bulunmakta, Leipzig'ten getirilen saatin mekanizması ise dört yöne bakan kadranlarıyla birlikte bugün hala aktif olarak çalışmaktadır.